Yoldan gelen her ses bir haber gibidir. Yaşmaklarını ağızlarına kadar çeken yaşlı nineler ağır aksak sese doğru yürür, sokağın başında beklerler haberi. İçlerinden biri var ki zaman onun için şu dut ağacına oturur. Acelesi yoktur. Kimse ilişmez ona, hayatın gailesine ağyar. Öylece bekler yolu elindeki kahverengi tespihiyle. Tespihten aldığı her taşta yol buğulanır. Başka, başka zamanlara, başka, başka mekanlara götürür onu. Yol bazen davullu zurnalı bir düğün alayına çıkar. Önde asker gibi sıralanmış erkekler, arkada üç etekleriyle gelin almanın mağrurluğu yüzlerinden okunan kadınlar. Gelin yürür, etrafındaki kalabalığa inat, yalnızlığıyla yürür. Bir adımı hayaldir, bir adımı gerçek, bir adımı annedir, bir adımı genç kız. Yol bazen kiraz ağaçlarıyla dolu, büyük ve mutlu bir bahçeye çıkar. Bahçenin kenarındaki beton arktan kuvvetli bir şekilde akan suyun sesi insanların konuşmalarına karışır. Ağaç diplerine kimisi dolu, kimisi dolmayı bekleyen sepetler serpilmiştir. Bayram yeri gibidir etraf. Dolan sepetlerini iplerle aşağı sarkıtan, alınları boncuk boncuk terlemiş birkaç kadın ağaçların doruklarında kocaman açılmış ağzıyla rüzgarı yutmaya çalışan muzır bir çocuk, maşallah. Yaprak yerine kiraz bitmiş bu yıl mübarek diyerek bahçeyi bir uçtan diğer uca elleri arkasında gezen babaanne, papatyalardan taç, kirazlardan küpe yapan sakin kız çocuğu. Herkes halinden memnundur, huzurludur. Alıyla, moruyla, sarısıyla insanlar gibi. Çeşit çeşit kirazlar toplanır ikindi sonuna kadar. İşler biter. Yol sakinlerinin göz hakkı ayrıldıktan sonra kalan sepetlerin ağzı çatılır. Batıya kaymış güneşin kızıllığında bu bereketli bahçeye veda edilir.
Yol bazen müjdeli bir doğum haberini bekleyen tedirgin bir kalabalığa çıkar. Bakışlar endişe dolu, bir oturup bir kalkan, durduğu yerde duramayan, volta atan bir kalabalığa. Uzun yol yorgunu, efsunlu alemin sırlarının kokusu üzerinde mucizevi bir yolcu beklenir. Yeni bir nefes, yeni bir can, bir günahsız, bir emanet. Hava sıcaktır. Rüzgar esmiyor, ağızları bıçak açmıyordur. Çatıda serçeler, merdivenin başında kıvrılmış kızıl kedi de yolcudan haberdar gibi sessizce bekler. İnsanların az, ağaçların çok olduğu, sözlerin kısa, susmaların uzun olduğu, varlığın kıymetinin iç huzuruyla idrak edildiği zamanlarda.
Kokular gerçek, özlemler gerçek, insanlar gerçek. Hafif bir rüzgar eser, dut ağacının yaprakları sallanır. Serçe uçarlar, nane kokuları reyhanlara karışır. Kızıl kedi dört ayağının üstüne kalkar. Kulaklarını diker, dikkat kesilir ve sessizliği delerler bir bebek çığlığı. Bekleşen kalabalık rahat bir nefes alır. Ne çağırır. Kimileri birbirine sarılır. Yumak olur. Gökyosen kalabalık rahat tiber salanlara. Yine din Görülmekinin de yükünü ve tamamını yeryüzü. Atpıcıların da yükünü. Can ajandaş mambruluk alavı devam eder. Gider kutsa dedne prenjlaydır. İmedven jinanden güneş. Bu vakit olma. Hadi.
Yok min da goşlam yana.
Yol
bazen ıslak ve serin bir sonbahar sabahına uyanır. Etraf sessizdir. Bir hızlanan, bir yavaşlayan yağmurun çıtırtısından başka ses işitilmez. Yol sabah ezanıyla inler, akşam ezanıyla kendine kapanır. Yol bir bayram sabahındadır, bir cenaze alayında, üşengeç kelimelerde, susmayan gülüşlerde.
Yol bazen nefessiz kalmış, yalnızlığı sokaklara taşmış kırık dökük evlerde. Bazen bir hengameyle serilen ekinlerde. Velhasıl yol, takdir edilen ömürdür. Yol haber vermeden gidenin haberidir. Yol çocukluk, yol gençlik, yol yaşlılıktır. Yol hakikatin peşinde debelenmekten yorgun, o dut ağacının dibinde bekleyen bir çift gözdür. Bir adam adımlarını sıklaştırarak dut ağacını geçip yolun kenarındaki geniş avlulu eve girer. Bir vakit sonra evin bacasından dumanlar tüter. Buğulu gökyüzüne doğru evin sobası yanmaya başlamıştır. Üstünde tıngırdayan ıhlamur demliğiyle, içi yağlanmış mısır ekmeğiyle, gök homurdandıkça bu ev gibi diğer evler de içine kapanır sofralar. Sohbetler içeride kalır, kapılar, pencereler açılmaz. Evlerin yaşadığını gösteren tek şey
tüten dumanlardır.
Yolun başındaki dut ağacı da homurdanan gökten nasibini almış, çoktan vazgeçmiştir yapraklarından.
dallarını kendine ev yapan, sarı saçlı, kara kaşlı, neşeli kız çocuğundan, meyve dolu yaz akşamlarından, göğe merdiven kuran tahta salıncağından vazgeçtiği gibi. Mevsim vazgeçme mevsimidir. Yağmura karışan sırlı toprak kokusunda evler, insanlar, ağaçlar bir bir vazgeçer alışkanlıklarından. Kahverengi kehribar tesbih şıkırdar yine. Yola revan olma vaktidir.
Redfer.